Bugün bakın siz ısrarla uluslararası anlaşmaları konuşalım diye ifade ediyorsunuz ama biz ülkenin gündemini konuşuyoruz. Bugün ülkemin, ülkenin gündeminde uluslararası anlaşmalar değil, koronavirüs var, esnafın durumu var, çalışanların durumu var, sağlıkçıların durumu var. Bunları görüşmemiz lazım. Yani isteseniz de suyu mecrasından dışarıya çıkaramazsınız. Ama bütün bunlara rağmen diyoruz ki tamam, yine birlik ve beraberlik içinde olalım. Gün dayanışma günüdür, gün birlik ve beraberlik olma günüdür. Şimdi kampanyalar düzenledik. Güzel, tabii ki bu kampanyalar olmalı. Ama şunu söyleyeyim, bizim bu kampanyalar konusunda sicilimiz o kadar bozuk ki insanlar artık bir şeye yardım etmekten imtina eder hale geldiler. Neleri yaşadık? Bir cemaat faciası yaşadık. Aynı buna paralel olarak Deniz Feneri meselesi yaşandı. Aynı buna paralel olarak Beşiktaş'taki şehit polisler için toplanan paralar meselesini yaşadık. Aynı şekilde on beş Temmuz şehitleri ve gazileri ile ilgili toplanan paralarla ilgili sorunlar yaşıyoruz. Değerli arkadaşlar, aynı paralelinde Kızılay sekiz milyon dolarlık bir yardımı alıyor, bir başka vakfa üzerinden altmış yetmiş bin dolar eksiğiyle aktarıyor. Arkadaşlar bunlar insanların inanın Kızılay'a, kurum ve kuruluşlara olan güvenini zedeliyor. İnsanların yardım etme duygularına törpülüyor. Tabii ki bugün yardımlaşalım. Bırakın insanlar belediyeler üzerinden mi yardım etmek istiyor? Başka kurum ve sivil toplum kuruluşları üzerinden mi yardım etmek istiyor? Sizin insanların nasıl yardım etme, etmek istediğine dair yönlendirmeye bence hakkınız ve hukukunuz yok. İnsanlar içinden geldiği gibi hangi sivil toplum kuruluş üzerinden yardım etmek istiyorsa bunu rahatlıkla yapabilmeli. Yine yardım ederken şunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızın düzenlediği kampanyalarda yapılan yardımlar ister ferdi yapın, isterse şirketleriniz üzerinden yapın, bunların tamamı vergiden düşüyor. Dolayısıyla o anlı şanlı firmaların ben eğer bu amaçla yaptığı katkılarının simitçinin on lirayla yaptığı katkıdan daha değersiz olduğunu bu kürsüden ifade ediyorum. Onun için değerli arkadaşlar, burada gönülden yapılan önemlidir. Gönülden yapılan yardım önemlidir. Bunun elçisinin, melçisinin kim olmasının hiçbir önemi yok. Ama yine de biz bugün bu yardımlara gayet tabii ki devam edeceğiz. Belediyelerimiz üzerinden, sivil toplum kuruluşları üzerinden devam edeceğiz.